Merhaba arkadaşlar. Part ikisini çekiyoruz. Şimdi nasıl kurtulacağımızı bakıyoruz. Biri bir şey göz düşürse güzel olur da. Çok güzel olur da nasıl? Aa, balık düşürdü biri. Balık ortası. Aa, kürek de düşürdü. Ya arkadaşlar. Bu açık şey yapabilirim. Alabilirim odunla. İlk önce yukarıdakini kırayım. Kettle camera yapalım. Hop. Hop ve kır. Hop. Arkadaşlar almaya çalışıyorum. Su alttakini de kırmayız galiba. Şimdi. Şimdi daha da deniyoruz. Bu bedrock hapisinden çıkacağım. Görecek. Sunarsam. Şimdi üsttekini kırsam ben yakın olsa olur da. Hmm.
Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Bu odunları niye kırdın?
Kırmadım.
Cezan arttı arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.
Ateş yandı. Aa!
Aa arkadaşlar adam on tane odun bırakmış. Güzel. Soğan.
Ne yapıyorsun sen? Bak senin gözün tuttu, sürekli bir şey alıyorsun gibi.
Neredesin? Heh.
Sürekli sanki bir şey alıyor gibi davranıyorsun.
Ben bir şey yapmıyorum. Sen de neden vuramıyorsun asıl? Aa, tamam özür dilerim.
Aferin, devam et. Bak arkadaşlar, cezası uzasın istiyorsanız daha çok like atın.
Ay.
Çünkü bu arkadaş daha fazla şımarmaya başladı.
Aynen. Ben buradan kaçmaz mıyım? Envanterim açıksa. Ha, tamam açtım. Şimdi arkadaşlar Kettle Cam'ımı aldım. Hmm. Şimdi, şimdi ne yapacağım? Orada kürek vardı. Böyle yapayım ki geldiği zaman kapatırım. Geldiği zaman kapatırım. Geldi mi? üç. O sikire basın. Aa, biri geliyor. Hayır. Hayır.
Evet arkadaşlar, arkadaşın dediğimiz gibi cezasını yükselttik.
Gördüğünüz gibi. Ama artık olsayım
Buraya geri gireceksin. Yoksa cezan daha büyür.
iki iki bu iki bunu Aa, sık.
Burada kal.
Arkadaşlar yanlışlıkla açtım.
Artık buraya bir şey koyamazsın çünkü açık.
Hmm, tamam. Evet, su ke tamam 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 kettle kemayı bakayım.
Önceden çektim.
Tamam istersen odunları da bırak.
Arkadaşlar bir de istemeden vurursa.
İstediğin şeyi bırakayım mı?
Arkadaşlar son kez bir cezasını yükseltip buradan ayrılalım.
Tamam istediği elinde. Hayır. Hayır.
Tamam. Arkadaşlar siz de abone oldukça daha fazla buradan kurtulabilirim.
Koyun koyun beni çok yansınsın.
Yani siz de abone oldukça daha fazla tehlikeli yapacağım buranın.
Gel bakayım buraya. Hayır. Arkadaşlar öldüm gördüğünüz gibi yanlışlıkla vurdum.
Ne? Kaçmış.
Yanlışlıkla yanlışlıkla vuruldum.
Alarm, alarm, alarm.
Ha, orta atimdeyken vurduğunu bilmiyordum. Arkadaşlar.
Golemler çabuk ya. Bulun şunu, kaçtı.
Arkadaşlar şimdi gibi yine beni T P'ledi.
Senin cezanı daha büyük yapacağım. Gir içeri.
Tamam gidiyorum. Hı hı.
Sürekli kurallara uyması ne kadar iyi ya.
Aynen. Köpek mi?
Ne diyorsun ya? Ne yapacağımı nasıl bildin önceden? Arkadaşlar bu kötü, kötü goleme karşı geldim.
Arkadaşlar kaçıyorum.
Neden yaptığın için sordum ona neden yaptığını.
Arkadaşlar saklandım gördüğünüz gibi.
Burada yok. Ne? Tekneyle kaçmış.
Beni görmedi. Görmediği sürece burada kalabilirim. Beni ama kendini ısınlayabilir. Doğru ama. Tamam tamam abi, tamam tamam tamam. Bütün büyüklerimi verdim. O tamam bütün. Hayır.
Öldü.
Ama beni öldürürse kaçarım. Arkadaşlar.
Bunu nasıl yaptı ya? Odunları kırıyordu. Anladı, anlamalıydım.
Ah. Arkadaşlar kaçtım. Gördüğünüz gibi. Şu an buradaki koyunu öldüreyim.
Olamaz, sunucudan çıkmış derken burada, burada, burada tamam.
Hmm. Şimdi arkadaşlar. Bana bulaşmasın. Zoe bana bulaşmasın. Hayır.
Canın ne kadar?
Hayır. Son bir.
Evet arkadaşlar.
Şaka yapıyorum arkadaşlar. Son. Ay, hayır. Hayır sakın. Arkadaşlar bu göremedi son. Ulan. Arkadaşlar kırdıkça kapatıyorum. Hı. Ha o. Tamam tamam senin öldürmeni rica etmem. <laughs>
Arkadaşlar arkadaş sunucudan çıktı.
Aynen arkadaşlar.
Biz de o zaman cezayı bitirelim.
Sonuçtan çıkıyorum arkadaşlar, çıktım.